Öncelikle soruyorum ki şu ucubeyi tanımayanınız var mı? Sanırsam yok ama belki tanımayan falan vardır. Şöyle ufaktan bir hatırlayalım.
Bugün sizlerle birlikte tavşan sidiğini içeceğim. De kötü değil ya tadı. Biraz asitli. O kadar da kötü değil. Ay. Kıllarımı gösteriyorum. Koltuk altı kıllarımı. Şöyle görün. Uzattım. Ve utanmıyorum. Asla utanmam.
Evet, tanımayanlar varsa tanımış oldu. Yani kendisi acayip derecede pislik bir insan. Öyle ki bir aralar şöyle bir video bile çekmiş. Tabii videoyu kaldırdığı için şu an gösteremiyorum. Aslında başta gösterdiklerim de kaldırmış. Ama iyi ki ben çoktan kayıt almıştım. O yüzden kaldırsa bile yaptığı ucubelik ortada. Şimdilerde ise şarkı çıkarmaya başlamış. Gelin isterseniz şöyle küçük bir bakalım. Ondan sonra güzelce konuşuruz.
Yine depresyon sancısı bedenimi ele geçiriyor.
Yaptığı tek şey free bir beat bulup telefonla ses kaydını açıp ses kaydı almak. Yaptığı bir şey yok yani. Bunu azıcık edit yapmayı bilen birisi bile yapabilir. Eğer bu videoyu izliyorsan sana bir tavsiye. Arkadaki beat'in sesini bari biraz kıs lan. Sesin anlaşılmıyor çünkü.
Kör, kör, ebe oynayalım mı? Ben kör ebe olurum.
Kör kör ebe oynayalım mı? Ben ebe olurum. Ablamızın söz yazma yeteneğine laf ettirmem yalnız. Hadi sözleri bıraktım. Bu devirde zaten birçok kişi saçma söz yazıyor. Ama saçma olsa bile insanların kulağına hoş gelecek, kafa sallatacak ya da ağzımıza dolanacak bir şarkı yapıyorlar. Mesela arabam Dacia yapıyorum çift kalem Dacia. Aşırı saçma sözler ama herkesin ağzında bu şarkı. Öyle ki geçen babam bile söylüyordu. Kendisi 40 yaşında olmasına rağmen o adamın bile ağzına dolanmış. Ama ben Melike ablamızın şarkısının ağzımıza dolanacağını pek sanmıyorum. Düşünsene şarkı patlıyor. Herkes körebe oynayalım mı ben ebe olurum falan diyor. Ve ben olurum göt. Neyse dur büyük konuşmayalım. Uzun lafın kısası, sen ne kadar videoları silmiş, kendini masum göstermeye de çalışsan, sen hala benim gözümde pislik bir ucubesin. Her neyse bugünlük benden bu kadar. Biliyorum son günlerde çok siktir boktan videolar atıyorum. Son birkaç gündür çok işlerim vardı. Videolara çok özenemiyordum. Eleştiri yapmak için eleştiri yapmış gibi oluyorum. Aynı bu videoda olduğu gibi. Ama bundan sonra güzelce özeneceğim. Güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Her neyse bugünlük benden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.